Vay fizik, ben bu soruyu okuduğumda çok mutlu oldum biliyor musun?
Ee, hayırdır, soruyla ilgili açıklamalar olunca kolayına gitti herhalde.
Yok yok, ondan değil. Ben hazır gıdayla beslenmiyorum da ondan.
Ha, neyle besleniyorsun o halde?
E, biz e, hep organik tarımla uğraşıyoruz. Babamın bir e, şeyi var, bahçesi var. Hep oradan yiyip içiyoruz.
Ha, maşallah maşallah.
Böyle domatesler, biberler falan.
Tamam çocuğum, o zaman yaş ilerlediğinde onların faydasını göreceksin o halde yani şu anda.
İnşallah hocam. Her şey doğal bizde yani.
İnşallah. İnşallah. Birinci soru fizikle alakalı gözükse de bir bakalım bakayım ya. Sanki bir genel kültür sorusuna benziyor daha çok. Şimdi soru diyor, yani bilimsel bilgiyle alakalı olsa gerek. Delil demiş, bir açıklama yapmış. Bir bilginin doğruluğunu gösteren verilere denir. Yani işte ikinci çıkarım ya da sonuç elde edilen verilerden yola çıkarak bir olay hakkında varılan sonuçtur.
Evet hocam.
Yani bir hakimin karar vereceğinden nasıl veri toplayıp da o verilere dayanarak sonuca bağlaması gibi düşünülmesi gerekiyor. A, B, C gibi üç açıklama yapılmış ve bu açıklamalardan ya da yargılardan hangilerinin doğru olduğu söylenmiş yani. A demiş, A bir grup öğrenciden hazır gıdalarla beslenenler hasta olurken hazır gıda ile beslenmeyenler hasta olmuyor. E, bu nedir? Bu bir delildir.
Evet hocam.
Delilse A delildir seçeneği doğru düşünülsün. B öyleyse hazır gıdada zararlı bakteriler var. E bu da bir sonuca bağlanmış yani öyleyse diye bir ifadeyle başladığına göre. Bunun da B'nin de bir çıkarım olduğu sonucuna varacağız. C hazır gıdalar zararlıdır denmiş. Bu da bir sonuca bağlı ifade. Dolayısıyla bunun delil olduğunu söyleyemeyiz. Dikkatlice bakıldığında cevabın A'nın ve B'nin doğru olduğunu, bir ve iki olduğunu, Ceyhan olduğunu buluruz.
Bu kadar kolaydı yani.
Hı hı, aynen.